Gitti vallahi artık, bitti yani, şüpheli falan kalmadı evlat.
Belki de bunlardan hiçbirisi almamıştır.
Olur mu çocuğum, nasıl yani işte? Muhtemelen biz geç kaldık, aldı sattı. Artık kimse sekiz kuşaklık gerdanlık, ben nasıl söyleyeceğim Güngör'e?
Tamam. Aa, tamam hayır yapma ya. Sen beni hiç dinlemiyorsun ki. Bak benim bir planım daha var ve bu sefer kesin çözüme ulaşacağız.
Gerçekten mi?
Evet. Şimdi ama benim planımın işlemesi için önce günü üstüne alman lazım, yarınki günü. Yani o günün yarın burada olması lazım.
Çocuğum kimdeydi yarın gün, bir dakika. Şamil. Nurten'deydi. E Nurten öldü ya oğlum. Kara toprağa verdik Nurten'i, ben onu hallederim. Perişan olduk.
Tamam onu halledersen bir de bir şey daha kalıyor. Senin o gerdanlığın vardı ya, onun gibi böyle gösterişli bir şey lazım. Çakma bir gerdanlık belki.
Ha. E benim her şey çakma. Bizim Bülent var kapalı çarşıda. Burması var, gerdanlığı var, hepsi, her çeşidi var onun.
Bir de o tarafa gideceksen o zaman ben sana bir liste veriyorum. O listedekileri alıyorsun ve artık bu işi kökünden çözüyoruz. Knockout.
Ne listesi? Hayırlı işler evladım.
Buyurun teyzeciğim, hoş geldin.
Şu benim e, Vijivi. Vijim. İjmi. Ha, vallahi okuyamıyorum. Dilim dönmüyor, ne olur ondan bana veriver.
Ben bir bakayım. He, bu modelden kalmadı elimizde.
Yapma.
Bunun bir eski modeli var. altı megapiksel. Çözünürlüğü düşük ama hayli hayli işinizi görür.
E aman çocuğum, ben o mega starlardan hiç anlamıyorum. Yeğenime sormam lazım arayıp, o biliyor onu.
Tamam bir arayın siz.
Nasıl çalışıyordu bu ya? Ha? Ha? Aa! Oh! Ay çok fenayım ben.
Teyzeciğim ne oldu? Neyin var?
Ay ben çok fenayım.
Teyzeciğim ne oldu?
Ya. Ay.
Dur bir su getireyim sana.
Tansiyon.
Teyzeciğim ne oldu?
Ay. Ay. Ay tansiyon.
Dur bir su getireyim sana.
Çok kötü oldum ben çocuğum, çok kötü oldum.
Al al.
Ay. Ay.
Al istersen al.
Ah.
Doktor çağıralım mı?
Yok çocuğum. Ben çok kötü oldum, çok pardon. Yok. Beyefendi çok özür diliyorum. Bakamıyorum suratınızda, çok özür diliyorum.
Tamam teyzeciğim tamam.
Bana makineleri ver, hemen kaçmak istiyorum çocuğum.
Doktor çağıralım mı?
Çocuğum yok, istemiyorum doktor falan. Sen ver benim makineyi, gideyim hadi.
Bayağı çantandan çaldılar yani ha.
Ya Yağmurcuğum ben de anlamadım işte bir anda öyle.
Annem gel İstanbul'a iyice Teksas'a döndü diyorlardı da ben inanmadım bunlara. Abartıyorlardı dedim ama çantandan çaldılarsa doğru yani. Görüyorsun değil mi? Bunların hepsi canlı yayınlar.
Aa benim mutfak bayağı oğlum.
Ya senin mutfak bayağı. Burası senin antre koridor. Burası salon. Ah bak Güngör amca geldi.
Ah Güngör'üm.
Kameraya bakıyor. Ya çıktı koridor antreye geldi. Yine kameraya bakıyor.
Ah! Aman Güngör.
Şeker.
Çok yeme tamam sağ ol. Biz de Yağmur'la öyle bir şeyler yapıyorduk. Hadi uykunu kaçırma sen git odana uyu canım benim hadi.
Malezya Genelkurmay Başkanı'nın işleri ise bunlar. Söyleyin ona, ben yapacağımı biliyorum ama adamı çok fena yaparım. Beni sinir etmesinden.
Bundan sonra sende iş. İş sana kalıyor. Tek yapman gereken yarın gideceksin. Mutfağın tezgahına koyacaksın o sahte gerdanlığı. Kapanı kuracağız. Sonra geleni ebeleyeceğiz. Hazırım ben Maide teyze.
Hah, kızlar gelmek üzeredir. Oğlum gerdanlığa dokunan olduğu anda beni çaldırıyorsun.
Tamam.
Hadi.
Haydi hanımlar, kurtlarımızı dökelim. Haydi bakalım.
Vay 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 vay. Sen Güngör'e bak Güngör'e. Allah belanızı versin.
Keşke Nurten de burada olsaydı da Maide'nin bu güzel gününde bulunsaydı.
Ah ah. Ah canım benim. İşte takdir ilahi.
Ah geliyor bizimki. Kukişkalayımdan yemeden göndermem. Tekrar hoş geldiniz masama. Ee, biraz daha böyle e, sandalyeleri özenle eltimden görüp seçtim zaten. İlk onda görmüştüm country tarzı. Bu arada benim eltim e, ambulans şoförü. Yani sokakta görsen Allah korusun adam öldürür dersin ama can uzatıyor kadın. Kocişimden yana da çok şanslıyım aslında. Sokakta görsen döner bıçağıyla girecek dersin. Ama hiç öyle bir şey olmadı, olmaz da. Afiyet olsun.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Ee, neden sandalye? Yeni mi bu?
Çok hoşuma gitti. Hem biraz esprisi var. Hem işte komiklik oluyor.
Neyse bence saçma.
Yani Badisu neden gerildiğini anlamıyorum. Yeme o zaman. Ben bunları götüreyim. Yeme yani. Ay çok gerildi. Haklı. Programı terk etti ama çok fazla o. Ayıp ya. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Aa! Aa! Ay.
Yeni gelin tutuşu.
Ah kızlar, başıma gelenleri bir bilseniz. Geçen gün eve geldim, yatağın üstünde bir resim.
Aa! Ee?
Ah resmi elime bir aldım. Ne göreyim? Benim herif kafada kravat, yanında da bir şırfıntı.
Aa! Ay ee?
Boyu posu devrilsin inşallah.
Sus kız, devrilmesin. Daha götündeki dona kadar alacağım onu. Ondan sonra neresi devriliyorsa devrilsin. Gerçi pek dik duran bir yeri de yok ya.
Aa. Hiçbir şey olmuyor ya. Kafayı yiyeceğim. Sabahtan beri hiçbir şey olmuyor. Bu dünyanın en sıkıcı aktivitesi. Ben niye buradayım ya? Aha, bir şey oluyor. Vallahi bir şey oluyor. Bu sefer bir şey oluyor. Kim bu? Bu kim? Aç hadi şunu Maide teyze.
Şimdi bastım seni hırsız. Ne yapıyordun sen? Gerdanlığı çalacaktın değil mi Suzan? Yazıklar olsun sana.
Maide ne hırsızı? Hem bu gerdanlık sahte, nesini çalayım ben bunun?
Peki bu müshil ilacıyla ne yapıyordun Suzan abla?
Müsil mi? Aa! Kız Suzan. Yoksa sen... Yoksa geçen günde herkesin zehirlenme sebebi senin müsilin miydi?
Ama ne yapayım Maideciğim? Günlerim ne yaparsam yapayım seninki kadar güzel olmuyor. Yemeklerim senin kadar iyi değil. Eğlencem de seninki kadar yüksek olmuyor.
Mendebur Suzan. Bir de dedikodumu çıkardın arkamdan. Her şeyini hazır alıyor. Günde hiçbir şey yapmıyor diye. Kızlar söyleyeyim. İşte bu Suzan'ı ben pazarda gördüm. Aliye Hanım diye bir tane kadından bütün yemekleri hazır aldı gününde. Aa. Ya. Kız söyle bakayım. Bugün bir şeyime kattın mı o müsili?
Sadece bunlara kattım.
Ay iyi bari. Kimse yemedi ondan.
Ay ben yedim.
Ah be Şermin, sana yazıklar olsun. Zıkkımın pekini ye.
Ama nereden bileyim?
Kız daha hala yiyorsun. Bütün gün götünü mü temizleyeceğiz? Bırak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Peki bu gerdanlığı kim çaldı o zaman?
Ne gerdanlığı?
Hangi gerdanlık?